Evi bırakıp
Hepinize merhaba arkadaşlar, Megöncü kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Yanında olabilsem, sana yardım edebilsem Ama anlatamadım bir şey olmadı sanki.
Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta bugün Nether'e gideceğiz. O yüzden birazcık odun topluyorum. <clears throat> Odun toplamamın sebebi lav bulana kadar bize meşale lazım.
İçimde böyle başka bir şey ne yapmam gerektiğini bilemedim.
O yüzden hepsini bunların şey yapacağım.
Senin
4 tanesi dışında.
Artık bu evde yaşıyorum.
Tamam. Onlarla crafting table yaparız diyeceğim.
Anlamışımdır aşkım. Ama rahatlama hapisi.
Şöyle
Bu onun sürprizi. İnan bana bir şeyleri paylaşmak, bir şeyleri sana çok değerli bir insan.
alalım. 32 tane yeter de artar bile belki. Kılıcımız var, etlerimizi pişiyor.
Sen zamanında benden sana anlattıysan, şimdi ben de sana anlatacağım.
Bunları alacağım. Şuraya alalım hatta. Taş kırıcı yukarı alalım. Su kalsın. Bunları yukarı alalım. Envanterimi düzene sokayım. Eşyalar buraya.
Yoruluruz. Benim şimdi gitmem lazım.
Bunlar buraya, bunlar buraya, bunlar her şey köşeye yani kısacası.
Ama bu konu burada kapandı.
Bu buraya, bunlar buraya, bunlar buraya. Bu kalsın.
Sen gelmeyeceksin büyük ihtimalle.
Tamam. Bunları alayım.
En son gelmek istediğimde
Covid, Covid çıktı dünya turuna.
Nasıl istersen.
Tamam. Hatta şey yapacağım.
Ama notlarını düşün. Sen ne zaman hazırlarsan ben buradayım.
Sen bir şu elime gel ya. Tamam, sonra doğruyu tamam. Gel. Şimdi son kez etlerimizi alıp uzun bir yolculuk bizi bekliyor. Veya hatırlarsanız orada balık yapmıştık en son. Balıklarımız böyle geçsin ve buraya da şey yaptık. Hadi bakalım deme takalım. <laughs> Sıç. Hatta bunu efe alacağım. Ya olmuyor. Bunu efe alalım. Yani bunu sola alalım. Haydi bakalım. Diyeceğim bu lav bulduk o lav değilmiş. Şöyle yemek de yiyelim. Canımız çünkü hiç yok. Şöyle. Abi korkarak ilerliyorum. Her an Herobrine çıkabilir ama.
Anneciğim, nasıldın?
Çıkarsa zaten bunu kayıt altına aldığım için hemen paylaşırım.
Hayır,
Lav bulmak zor olabilir.
Benim gibi misin? Benim güzel mi?
What?
Şirketin nasıl?
What? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Herkesin orası
Bloğun var mı? Bloğun var mı? Bloğun var mı? Ha, gördüm seni. Gel gel. Ölmem. İskeleti ölemem. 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 Öl. Hayır ölemem. Ölemem. Yemek ye, yemek ye, yemek ye, yemek ye. PvP'den mi bulmuyor bir de biraz.
Sen
Lav bulmak kolay oldu. Aslında benim için gerekli tek şey lav şu anda. Birazcık lav alıp gideceğim. Hatta şu
Yanlış anlamazsın.
Tamam aldım.
Yine de ben sana
Fazla demir toplayalım gelmişken.
onun için rahatsız etme, olur mu?
İşimize yarar. Lav bulmak kolay oldu. Oğlum bu ne?
Şey,
Neyse ben şu iskeletleri beni yemeden şuradan gideyim. Zaten su koyduk. Meşaleleri takip ede de yukarı çıkalım.
oraya kadar gelmişsin.
Buraya geleceğim mutlaka. Bunu unutturmayın. Videonun yorumlarına bir yere yazın. Ben buraya geleceğim abi.
Kalıyorsun, herkes burada zaten. Artık herkes
<clears throat> Çok garip bir yer çünkü. Şuraya koyalım. Niye koydum zevkine. Sana ne kardeşim? Biraz kömür toplayalım.
Sen hiç merak etme hepsini.
Tamam yeterli. <laughs> Şaka şaka şuradan toplayacağım. Tamam ya. Ya tamam da orası neydi öyle? Benim şeyimden, tekstürümden dolayı bilmiyorum. Tekstür pekimden dolayı bilmiyorum ama. Burada ben bu kadar çok bakır topladım da bakır da ne yapıyor?
Bu ortak değilsin.
Ne yapıyor söyleyeyim? Boh. Şaka şaka bakırlı dürbün yapılıyor. Lavımızı aldık değil mi? Demir kazmayla obsidyen. Bu arada ben oyunun bug'ını bulmuştum geçen. Suyun altında kovayla yaşama bug'ı. Şimdi ben lavı buraya koysam nereye akacak? Aa, buraya akacak. Nasıl biliyor musunuz? Buraya gelmez umarım. Buraya gelecek. Hayır, buraya gelecek. Hayır hayır hayır. Buraya gelme, buraya gelme, buraya gelme. Obsidyen mi oluyor, taş mı? Taş. Nasıl biliyor musunuz bakın. Böyle suyun içinde boğuluyorsunuz ya. Boğuluyorum ha. Bir dakika. Aa, boğuluyorum ha. Meşale koyarak veya suyu, bir dakika meşaleyi, bir dakika şu meşaleyi atmam lazım. Heh, bak şimdi suda boğuluyorum ya. Aa, boğuluyorum, yardım edin, imdat diyorum ya şu an. Lan kova yaptım, hayır ya. Boş ver, ben size bunu denizde göstereyim gelin. Ama önce şu lavı koyduğum yerden almam lazım. Nasıl koyduysak öyle çıkaracağız kovaya tekrar. Tamam. Hatta sınırsız lav yapayım, bekleyin. Sınırsız lav oluyor mu bilmiyorum ama. <clears throat> Şu suyun yanına da sınırsız lav yapalım. Umarım olur. Şimdi gel.
Bakalım olmuş mu? Biraz daha lav lazım olabilir. Lav var mı başka? Orada kalmışsa biraz alalım. Ha bak bayağı kalmış. İşte gidip biraz daha lav alırım oradan, bir set daha alırım. Biraz uyuyalım şimdilik. Uyuyorum şu an, çok kötü oynuyorum. Hatta bazılarınız bana küfür ediyor. Etmeyin, o kadar da değil, değil mi? Ha, değil mi? Saatmiş %1 ya. Şarja odaklanmak.
Benim ailemiz
En neyse lav almaya.
ve oluşturmak için
Ha? Hayır hayır, bak bunu unutmuşum.
çok başarılı bir Benim
Şekersiz lav her yere saçılıyordu. O yüzden de taş koyacağım etrafına.
hayırlı olsun.
Ki yerlere saçılmasın ki. Tamam, artık saçılmaz herhalde. Ben içine düşmediğim sürece o lava karışmayacağım. Hadi gidelim. Burada kılıcı sağ elime almam. Aa, lav varmış burada, ben koymuşum. Edeceğim bedduaya tüküreyim. Ölürsem sorumlusu lavdır. Tamam, eşyalarım lava düşmedi en azından. Son sözüm, ölürsem sorumlusu lavdır. Bu arada kendi sunucumuzdayız her zamanki gibi. Sunucumuza gelmeyi unutmayınız lütfeniz. Şimdi toprak çubuk vardı, bunlar vardı, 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 vardı. Duvar oluyor bir sürü insan. Duvar, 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 duvar. Aha! Lan! Nereden vuruyor oğlum?
Rafet Bey çok cömert bir
Tamam, terk ediyorum ya. Allah Allah, şerefsize bak. Adam sen çık lan buraya. Çık lan adam sen. Şş, çık lan buraya. Bekle, geliyorum oğlum. Bir zırh yapacağım. Merhaba su. Aslında lav şey yapabilirim yani. Bayağı lav lazım bana. Bugünlük bu kadar olsun dermişim. Yemek yiyelim. Şimdi benim yapmam gereken bir şey var. İpi eritebiliyoruz. Hayır. Tahtayı eritebiliyoruz mu? Tabii ki de hayır. Ama demir evet.
Tamam. Yemek ya oğlum, bu karakter niye o kadar çok acıkıyor ya? Benim gibi aç. Hayvan aç hayvan. Bal peteği nereden? Bal peteği çok zor çıkıyor. Belli. Ha, burada lav vardı sanki ya. <clears throat> Burada lav yoktu. Mağara vardı. <clears throat> Hadi inelim. Alabilir miyim kardeş? Bak ha, teknik şuydu. Ama yapamıyorum. Lan. Heh. Teşekkürler su. <clears throat> Asaki. Suyumu alabilir miyim?
Korkaklık anlaşmasını
Teşekkürler su. <clears throat>
imzaladı.
Buralara gelmişim zaten. Buradan sonra niye devam etmemişim? Aa, meşalelerimiz gitmiş. Meşalelerimizi almamışız. Çakıl bulabilir miyim ya? Çakıl aldın mı? Çakıl alamadım. O zaman bir şekilde alırım çakıl. Ama şimdi yukarı çıkacağım da çok yavaş çıkacağım ama. Suyu altıma koymaya deneyecektim az kalsın. Sıcı. Her neyse. Çıkacağım. Hadi. Ha gayret. Hadi. Lan. Oh. Hop. Hop. Tamam. Teşekkürler sucuk. Susamın küçüğüne ne denir? Şaka şaka. Oo, burada da mağara var. Bak benim tekniğim buydu. Hop, gördün mü? Böyle böyle nefesinizi dolduruyorsunuz bakın. Sağ tıka basılı tutarak nefes doluyor. Çok zorda kaldığınızda şöyle bir bloğa bakarak sağ tıka basılı tutun. Yani böyle. Kolay. Ama biraz uzun sürüyor o kadar. Suyun altında yemek yiyebiliyorum. Çok saçma. Aynen, yukarı çıkalım. Sorgulamak gerek. Ne yaparsın işte.
4 baloncuk. Dırırı, dırırırırı. Çık yukarı ha. Hop sucuk alayım ben şu sucuğu. Şöyle toprak, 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 toprak. Bu arada evimi değiştireceğim. Bu olmuş. Bu olmuş mu? Bu da olmamış. Ya şurada olmamış bir şey kırmamı?
Merak etmeyin, size vermiş olacağım.
Hayır.
Devam edecek.
Oğlum bende balta varmış lan. Ne yapacağım biliyor musunuz?
Zamanı yeniden tasarladığımı
Hiçbir şey. Bugünlük bu kadar olsun mu demeyeceğim. O kadar olsun dedim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hadi bir şey yapalım. Bir obsidyen.
Ben daha kötü.
Demir kazmayla kırılabiliyor mu? Demir kazmayla. O zaman taş kazmayla kıralım. Kesin kırılacak.
Bunu
Evet kırıldı. Kırıldı oğlum. Bana ne bakıyorsunuz? Ama kıracağım. Demir kazmayla kırılıyordu değil mi? Umarım kırılmıyorsa küfrederim Minecraft'ta. Demir kazma değil mi gelişimini yaptı? Değil kardeşim. Ama neden sadece bir tane? Her neyse kesin kırılacak var ya. Kırılmaz diyenlere döveceğim. Lan! Dursun karşımdan.
Polise haber verdiniz mi? Verdik komiserim. Hepsine ulaştık.
A few moments later.
Peşinden kurşun var.
<coughs> O kırıldı mı? Kırılmamış yani. Two moments later. 2 1 years later.
Yani lazım yerde kırılınca başına gelenler
2 years later.
Yanımızda takımı
1 million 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 days later.
Çünkü
Hadi kardeşim kırıl be.
evet.
Çoktan
Ah, ha gayret hadi.
Çünkü bize güven veren konfor.
Sunucumuza gidelim.